Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir aşk videosuyla yine karşınızdadır. Ünlü oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın aşk dolu görüntüleri yine ekranlarımızda. Arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı seviyorsanız kanalımızı takipte kalın. Yemin dizisinden aşk yaşayan güzel oyuncularımızın aşkı özel hayatlarına sızdı. Ve özel hayatta aşk yaşayan güzel oyuncularımızdan gelen aşk dolu, sevgi dolu, mutluluk dolu görüntüler göz kamaştırmaya devam etmektedir. Sevenlerini ihmal etmeyen cütlüğümüzden gelen muhteşem görüntüler her zaman kanalımızda bulunmaktadır. Kanalımızı takip edin ki Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yeni görüntülerini anında bulabilirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın.